Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugünkü videomuzda başlıkta görmüş olduğunuz gibi iyilik akımı videolarını izleyeceğiz. Bu iyilik akımı videolarını ben çok çok seviyorum. Gerçekten. İnşallah siz de izliyorsunuzdur. Benim de konuk olduğum bir kanal Emirhan Özhan. Burada açıklamalar kısmına koyacağım. Mutlaka kanala göz atın. Ben de bazı iyilik akımı videolarını izleyeceğim. Bir tanesinin içinde ben de varım. İyilik akımı değil ama bir sosyal deney videosuna ben de varım. Ona da bakacağız. Tipim aşırı komik. Hamileyim orada falan böyle. <laughs> Ay görmeyin. Bu tarz videoların gelmesini isterseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki beni sosyal medya hesabından da takip etmeyi unutmayın lütfen. Lafı fazla uzatmadan videolara geçmek istiyorum. Evet, ilkinden başlayalım.
Günaydın abi. Çay almaya mı gittin? Satış yaptın mı hiç abi?
Yaptım abi.
Kaç tane yaptın? Abi günde ne kadar kazanıyorsun? Bunları satsan ne kadar kazanırsın?
Ne kazanırım bunu? Hepsini sıfırlarsam 150 lira kazanırım.
Aha.
Hepsini sıfırlarsam.
Peki mesaiye ne zaman başladın abi?
5'te geldim.
Yani 2 saattir başladın.
Evet.
Yeni açtın yani burayı.
Yeni açtım.
O zaman abi açar açmaz eve gitmek ister misin?
Gitmem isterim.
Tamam. O zaman buranın tüm masrafını ben vereyim. 150 lira bu simitlerin parası abi.
Tamam.
Halka dağıtabilirsin abi istersen.
Tamam, dağıtırım ben.
İstersen de tezgah topla eve git abi.
Tamam.
Nasıl istersen.
Teşekkür ederim.
Şu 50 lira da ayrıyetten ben sana veriyorum abi.
Tamam abi.
Çok güzel.
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Sağ ol abi. Hayırdır, kimsin, nesin?
Abi ben içimden geliyor. Bazen dışarı çıkıyorum böyle insanlara bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bedava simitler. Hediye ediyoruz. Simit yer misiniz? Bir tane ablamıza da simit alabilir miyiz?
Tamam.
Buyurun ablacığım. Sağ olun. Vallahi ben böyle çıkıyorum. Mesela seni gördüm burada. Yeni açmışsın dükkanı. Bir de çayı almışsın böyle. Üşüyerek geldin ya.
Abi ben burada 40 yıldır.
Bak.
Öyle şakaşma değil.
Kız. Hı hı.
40 yıldır aynı burada simit satıyorum. Size bir çay alabilir miyim? Hemen gideyim bir çay alayım.
Bana mı?
Ha.
Ya abi estağfurullah olur.
Ya ben sana kurban olurum amca. Vallahi ya. Çay alabilir miyim diyor. Senin o güzel kalbinden öperim ben.
Bana mı?
Ha.
Ya abi estağfurullah olur mu? Sen bana yerini söyle ben alayım ya lütfen.
Ya da öyle bir şey olur mu ya Allah Allah?
Abi yok ya ben alayım ya. Abi niye zahmet ettin ya?
Gel abi, olur mu ya Allah Allah? Ne demek?
Ver abi ben taşıyayım ya lütfen.
Kaç tane var abi toplam? 150 tane. Kaç para yapıyor?
225 yapar.
Şöyle bir şey yapalım. 225 yapıyor.
Evet.
Ben sana 250 vereyim.
Evet.
Hepsini dağıtalım bedava. Bugün sen eve bizle erken git abi.
Teşekkür ederim.
Ne demek abi?
Teşekkür ederim.
Saat 12, 11-12'ye kadar öğlen duruyor musun abi yani?
11'e kadar duruyorum.
Duruyorsun değil mi? Zor olmuyor mu peki abi böyle kış günü hava soğuk?
Abi yapacak bir şeyimiz yok. Ekmek parası. Çoluk çocuk var.
Sarıgazi'den geliyorum.
Aha.
Sarıgazi'den ben fakirem. Sabah 5'ten beri dışarıdayım.
5'ten beri dışarıdasın. O zaman abi bütün simitlerini alayım ben senin. Sen bugün eve git dinlen.
Ya kıyamam. Baksana nasıl bakıyor.
Tamam abi.
Tamam abi.
İşin rast gelsin. Allah.
İstersen abi bunları da dağıtabiliriz hemen insanlara. Yoldan geçenlere hemen dağıtalım.
Tamam abi. Allah işinizi rast gelsin.
Olur mu?
Allah uzun ömür versin.
Amin abi hepimize.
Allah uzun ömür versin. Önünüze aydınlık böyle su gibi akar versin yani, tamam mı?
Vereyim mi?
Ben ne diyeyim size karşı şeye düşüyorum yani. Bir şey ikram edeyim size.
Yok abi estağfurullah, olur mu öyle?
Bizim Türk halkı çok şey değiller mi? Bak diyor ki ben mahcup oluyorum diyor. Hani bir şey ikram edeyim size. Ben bizim Türk halkındaki bu şeyi çok seviyorum. Hani böyle bir şey, bir iyilik yapılsa bile böyle karşılığını vermek istiyoruz. Ama bu sadece gerçekten güzel kalpli insanlarımızda var maalesef.
Tamam kardeşim. Allah işinizi rast gelsin.
Ben size de ayrıca 100 lira daha vereceğim abi.
Amin.
Allah canınızı, işinizi rast gelsin. Benim inandığım bir yol varsa aydın bir şey göreceksiniz.
İnşallah.
Ben sürekli buradayım. Önünüze aydınlık bir şey görürsen o zaman beni tanırsın. Allah işinizi rast gelsin.
Ay çok güzel bir şey söyledi. <laughs> Ay çok duygulandım. Çok güzel değiller mi ya? Şimdi bu videoya geçtik. Bu videoda ben de varım. Hamile kadın vs fakir adam yardım isterse sosyal deney videosuydu. Bunu da izlemek istiyorum. Çünkü ben de varım içinde ve çok seviyorum bu videoyu. Çekerken de çok keyif almıştım. Haydi bakalım şimdi buna. Ay çok utanıyorum ben kendimi izleyince.
Abi yardım etme şansın var mı ya? Abi şunu kaldırmama yardım et be.
Aa. Ay sana yazıklar olsun. Tüh.
Şunu yardım etme şansın var mı abi? Sırtıma atma şansın var mı abi? Sırtımı alacağım da.
Biz onunla görüşüyoruz ya. Biz onunla görüşüyoruz.
Abi.
Aa. Ay iğrenç değil mi ya? Abi ne bakıyorsunuz, yardım etsenize. Ay ben burada krize girdim şu an.
İnsanlık ölmüş. İnsanlık ölmüş gerçekten. Ben bu kıza halimle yardım ederdim yani. Ah be güzel ablacığım. Ay bu ben tipe bak. Hamileyim tabii orada. Da gerçekten de yukarı çıkan merdiven bozuktu. Ben de sanki böyle hani asansör fobim vardı. Merdivenle çıkıyormuş gibi yaptım. Bir bakın bakalım bana yardım etmişler mi? Bak bakıyorlar. Erkekler bir de bunlar. Yazık bana be.
Şunu sırtıma şey yardım eder misiniz? Ya sırtımı alacağım.
Sırtınıza mı?
Ha şöyle. Tamam.
Çöpe mi atsam ne yapsam?
Tamam. Durur mu böyle? Tamam. Tamam, ben de o tarafa geleceğim şimdi.
Ay.
Tamam, çok sağ ol. Rahatsızlık ver.
Helal olsun sana be.
Tamam, teşekkür ederim.
Ay helal olsun adama ya.
Ha tamam. Ha, sağ ol. Teşekkür ederim.
Adam motorla yardım ediyor. Arabayla bir kişi yardım etmedi yani. İnsanlık gerçekten ölmüş.
Hemen tabii tabii tabii.
Ay bu kızı gerçekten hiç unutmuyorum.
Çantayı isterseniz pazarda unutun. Bana da verebilirsiniz. Yok yok. Çok sağ olun.
O kızı gerçekten unutmuyorum. Bana yardım etmişti canım benim, bu videoyu izliyorsan seni öpüyorum <laughs> gerçekten. Bu da çok güzel videolardan bir tanesi. Markette ne alırsam bedava. Bu da iyilik akımı videolarından bir tanesi.
Abi burada mı çalışıyorsun sen?
Evet.
Ne zamandır çalışıyorsun abi?
Vallahi
2 gün oluyor. Bir şeye ihtiyacınız var mı abi?
Vallahi onu Ayhan abiye sorman lazım ama.
Ayhan abi. Bir gel abi. Alışveriş yapmak ister misin abi eve? Burada istediğimiz her şeyi alabiliriz.
Hiç çekimine gerek yok.
Tamam. Birlikte bir araba alayım ben. Araba alıp geliyorum ben. Şimdi biz abiyle o zaman alışveriş yapalım birlikte.
Ne lazım abi sana?
Kafamıza göre neyi almak istiyorsak alalım işte. İyi günler. Merhabalar. Biz şimdi şöyle bir oyuncak hediye etmek istiyoruz onlara. Sizin de izniniz olursa tabii ki. Annelerinden önce izin almamız gerekiyor. Ya isterseniz biz şimdi yeni aldık. Ben hanımefendiye bunu vermek istiyorum. Şimdi çok güzel bir oyuncak var. Abla sen de aç istersen o da ne olduğunu görsün.
<laughs> Ay cimcime. Aa. <laughs>
Nasıl, beğendiniz mi?
Beğendiniz mi abla? Senin mi?
Şu büyük çaylardan alayım mı? Tamam.
Şu kuru gıdalardan alalım.
Biz bugün para almıyoruz.
Bugün ücretsiz veriyoruz.
Bugün ücretsiz veriyoruz. Buyurun. Başka istediğiniz bir şey varsa da yardımcı olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Şöyle geçelim şeye. Biz kasayı hesaplayalım, biz bunları ödeyelim. Ayhan abi sen bak istersen.
Bir diğer iyilik akımına geçeceğiz. Bu arada Emirhan gerçekten kanalındaki gelirin yarısından çoğunu iyilik akımı videolarına harcıyorlar. O yüzden bence kanala mutlaka destek olun. Ben bu videoyu çok seviyorum ya gerçekten. Çocuklara bisiklet hediye ediyorlar. <laughs> İnsanın çocuk olası geliyor.
Böyle şimdi parkta oynayan çocuklar için bir bisiklet aldık. Sizce hangi yaşa uygun bu?
Yani ben bunlardan baktım, doğruyu söylemek gerekirse 4-7 yaş arası bunlar diye biliyorum.
4-7 yaş mı?
Evet.
O zaman kaç oluyor sizinki?
Benim kızım 6.
6. Tamam, sizin kızınıza göre. Şimdi az önce aldım ben bunu. İsterseniz kızınız buradaysa ona hediye edelim, sürpriz yapalım.
Yani bilemedim.
Hiçbir karşılık beklemiyorum gerçekten.
Allah Allah.
Sadece bu.
Şunu söyleyeyim. Şans herhalde bu. Yusra ben bakıyordum ya, daha yeni bisikleti küçüldü. Yeni bisiklet istiyordum. Ben de sürekli internetten bakıyorum falan şu anda fiyatlarına.
Gerçekten mi? Hı.
Çok geldiği için almamıştım da tesadüf anlamadım şu an, şaşırdım yani.
Tesadüf. Kızın, peki çocuğunuz nerede?
Şurada. Yusra abi gelir misin? Bir gel. Bu abi sana bir şey söyleyecekmiş.
Gel yanıma şöyle.
Ay minik.
Bisikleti beğendin mi? Pembe rengini seviyor musun?
<laughs>
Bak bu bisikleti ben senin için aldım. İster misin? Senin olsun mu? Tamam, bin bakalım. Sürebilecek misin?
Tesadüf olamaz.
Ya ay çok güzel. Tam da ne kadar yakıştı pembe pembe.
Beren. Beren sana bir şey yapacağım o zaman. Beren sana bir şey diyeceğim. Bunun burasına iki tane tekerlek yaptır. Bunu sana ben hediye edeyim, al. Senin olsun. Tamam. Senin olsun. Ama bu tekerlekten taktıracaksın sen gidip, tamam. Olsun, ben çocuğuma başka alacağım.
<laughs>
Vallahi içimden geldi. Bunu beğendin mi? Ha? Beğendin mi? Gel bir bin. Al bir kere bin.
Ya yerim seni. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benim gerçekten çok çok beğendiğim bir seri iyilik akımı ve sosyal deney videoları. Kanalın linkini aşağı bırakacağım. Kanala destek olmayı da lütfen unutmayın. İnşallah hayat hepimizin karşısına böyle iyilikler <laughs> çıkartır. İnşallah. Hepinizi çok seviyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların gelmesini isterseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.